Efendim şimdi sırada manşet ekonomi var. Ekonomide günün manşetini atacağız. Hep erkenden manşet atıyoruz. Genelde manşet akşam saatlerinde gazetelerin genel yayın yönetmenleri tarafından bütün editoryal takım toplanır ve haber akışlarına bakılır. Derler ki baskıya gitmeden önce hadi manşeti atalım. Herkes fikrini söyler. Biz erkenden atıyoruz ki onlara da hem de böylelikle bir tüyo vermiş oluyoruz. Ekonomi e, gazeteciliğinde de böylelikle bir öncü davranmış oluyoruz. Şimdi e, Cumhuriyetçiler iktidardayken genelde hep Amerika savaşa gitti. Yani Körfez Savaşı'ndan başlayın bin dokuz yüz doksandan.
Şahin Amerika.
Şahin Amerika. Demokratlar da hep böyle daha barışçıl bir dünya için. Şimdi öyle bir hale geldi ki hocam da az önce belirtti. Trump'la beraber bir taraftan yani Şahin Amerika ama silahı ekonomik silahlarla bu defa ama işte Çin'e yaptırımlar uygulamaya başladı işte. İşte ben ittifaklardan çekiliyorum, işte naftadan çekiliyorum, işte Asya ülkelerindeki o ittifaklardan çekiliyorum, ASEAN'dan çekiliyorum filan.
Faz bir, faz iki.
Sonra pişman oldular tabii buna çünkü faturası çok ağır oldu. Şimdi demokratlar daha bir böyle savaşçı, daha bir böyle e, Ukrayna'yı Ukrayna'yı destekleyen Rusya ile mücadelesinde. Şimdi bu Amerika'daki hocamın dediği gibi borsaları olumlu yönde etkileyecek. Çok net, net bir şekilde görünüyor. Peki diğer mesela Cumhuriyetçilerin kazanması halindeki Amerikan ekonomisine yansımaları ne olur Tuğberk Bey?
Şimdi aslında Biden, Trump yağmurdan kaçarken, yani Trump'tan kaçarken Biden dolusuna yakalandı. Hani <laughs> Demokratlar aslında hani öyle çok da istedikleri, Amerika'nın görmeyi arzu ettiği bir başkanları şu anda maalesef yok. Hani kötünün iyisi şeklinde Trump olmasın.
Ehvenişer.
Eh, şart dediğiniz gibi Trump yerine olsun Biden. Şimdi Cumhuriyetçilerle Demokratlar arası aslında bu ara seçimler başlamadan önce çok açık ara şeklinde Cumhuriyetçilerin kazanacağı hem Temsilciler Meclisi'nde hem de Senato'daki dağılım şeklinde, ama şimdi gelen sonuçlara bakıldığı zaman da böyle bir başa başlık e, devam ediyor. Tamam, Cumhuriyetçiler e, azınlık olarak ön tarafta e, devam ediyor. Şimdi bu noktada özellikle Florida kritik bir eyalet. Çünkü Amerikan seçimlerinde Florida'yı kim kazanırsa genel tandans Amerikan başkanı o.
Tabii.
Hı hı. Şimdi Florida'da vali Ron DeSantis ikinci sefer seçildi ve Trump'tan sonra en popüler başkan adayı. Eğer hani Trump evvelsi gün konuşmasında dedi ya on beş Kasım'ı bekleyin, on beş Kasım'da çok önemli bir açıklama yapacağım. İşte bu açıklaması kuvvetle muhtemel ben tekrar iki bin yirmi dört seçimlerine aday oluyorum diyecek. Ama işte evet, kuvvetle muhtemel.
Trump.
Ama büyük ama işte Trump'ı istenmeme durumunda biz aslında bu noktadan sonra Biden-Trump değil de Trump'la bu Florida valisi DeSantis'in ismini çok duyuyor olacağız. Bakalım demokratların veyahut da cumhuriyetçilerin oradaki tandansı ne yönde olacak? Ama işin özetinde cumhuriyetçiler gelirse e, sıkıntı şöyle olacak. Mali destek politikalarında bir sıkıntı olacak.
Fed'in sıkılaştırma politikasında bir sıkıntı olacak ama bunlar kısa dönemli olarak. Çünkü şu anda hala ana oyun kurucu Fed ve orada da piyasanın odaklandığı nokta şu. Hani hep konuşuyoruz ya, iki bin yirmi üç yılında Fed'in tepe faizi hangi seviyede olacak? Önce yüzde beşti. Ama şimdi önemli kurumlar ki bunun da başını Nomura çekiyor, iki bin yirmi üç yılındaki zirve faizin yüzde beş buçukla beş yetmiş beş olacağını fiyatlamaya başladılar ve beklentilerini. Yani genel yöndeki dağılım yüzde beş ile yüzde altı arasında bir faizi gördükten sonra Fed tepeyi bulduracak, bekleyecek. Oradan sonra yıl sonuna doğru belki ufak adımlar yirmi beş elli baz puan indirim.
Hazır Fed demişken mesela Fed'in bu faturasını bugün Amerikan seçmeni Biden'a kesiyor olabilir mi? Yani Fed'in tabii ilk başta hepimizin de bildiği Amerikan yönetimi, ekonomi yönetimi Fed'in faiz politikalarına müdahale etmedi ve sessiz kaldı ve izledi. Ama enflasyon baktı ki böyle çığırından çıkar vaziyette Amerika'da yükseldi. Bir anda Hazine Bakanı işte ve Biden, hatta Fed Başkanı Powell'ı özel görüşme yaptılar ki bu hani çok fazla olmamış bir şey Amerikan yönetiminde.
Evet.
Yani Fed'in baştaki o hatalı politikası, iletişim kazası yaşadığını hocam hep söyledik değil mi Filiz Hocam? İletişim kazası yaptı, yanlış bir iletişim uyguladı. Fed'in faturası Tuğberk Bey kesiliyor mu aslında Biden'a bu seçimde?
Kesinlikle kesiliyor. Zaten Fed ilk faiz artışı yapmaya yirmi iki ay beklemişti. Ondan sonra Biden enerji maliyetleri tarafında o eski Amerika'nın hem e, üretim tarafındaki gücünü e, hem diğer enerji tarafındaki pozitif faktörleri devreye alamadı ve enerji maliyetlerinden dolayı Amerika'da çok sıkıldı. Zaten bu ara seçimlerdeki bu kırılma eğilimi de zaten yüksek enflasyondan dolayı kaynaklanıyor. Çünkü Amerikalı bu duruma adapte değil, alışık da değil.
Tabii.
Zaten Covid'le bir hasar almıştı. Covid'den sonra bu kalıcı enflasyonda onların özellikle siyasi tercihlerini de net olarak belirlemeye başladı. Dolayısıyla hem Fed de suçlu hem Biden da suçlu.
Vallahi ne güzel hocam, böyle dört yıl aslında uzun bir zaman, iki yılda böyle bir ara seçim bize bile çok iyi gelebilir. Hazır başkanlık sisteminde böyle geçmişken. Yani Fed ne kadar güçlü olursa olsun Tuğberk Bey, arkasında Amerikan yönetiminin, Hazine Bakanlığı, Bakanlığı'nın ve daha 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 önemlisi çünkü orada Fed Temsilciler Meclisi'ne hesap veriyor, yani Senato'ya hesap veriyor. Öyle bir gelenek var.
Evet.
Bu arada hatırlatalım, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın da bağlı olduğu aslında hesap vermesi gereken tek kurum Türkiye Büyük Millet Meclisi yasasında var zaten bu.
Evet.
Merkez Bankası yasasında da var. Merkez Bankası başkanları Türkiye'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı e, sorumludur, hesap vermek durumundadır. Bu, bunda bir, bir kimse bilmez yani, çok bilinen bir şey değildir bu.
Evet, detay değil. Kanun maddelerine bakanlar bildiği bir konudur.
Çok detay. Bu arada onu söyleyelim. Yani Fed'in de bu arada Temsilciler Meclisi'nin de e, arkasında durması gerekiyor. Şimdi Arkası ne kadar güçlü olursa F E D Başkanı şimdi ister istemez ne yapacak, kafası karışık diyor Çağlar Bey F E D Başkanı.
Şimdi F E D'de sistem olduğundan dolayı hani orada başkanlar geçici ama işte piyasa biraz böyle bir hani Bernanke'yi çıkardı. İşte helikopter Bernanke geldi. Kitaplar yazıldı. İşte ondan sonra Tonton Yellen diyelim işi toparladı. Şimdi hani Powell aslında hani baktığımız zaman da F E D'de sistem olduğundan, sistem olduğundan dolayı yani bu kişiler gelip geçici olarak devam ediyor. Burada aslında daha basit indirgemem, indirgemek gerekirse Çin'deki şu anda sıfır Covid politikası ve vaka sayılarının artmasına bağlı olarak Çin'in yavaşlaması, enflasyonun iki yıl aradan sonra tekrar deflasyon moduna doğru geçmesi aslında Fed'in işine geliyor. Bu dönemde faiz artışlarıyla enflasyonu kontrol altına alabildi, aldı. Ama sonra Çin işte bir şekilde BioNTech aşılarıyla e, açılmaya veyahut da açılmanın e, konuşmaları, normalleşme süreci başladığı zaman da geçmiş olsun. Fed'in faiz aracıyla Amerika'daki enflasyonu e, indirme ihtimali çok zayıf olacak. Onun için işte böyle yetmiş beşte elli elli devam etme ve hatta iki bin yirmi üç yılında yüzde beş mi altı mı tartışmaları devam ediyor olacak. Aslında onlar da biliyor. Tek başına para politikasıyla Amerikalıları harcama tarafından e, engelleyemeyecek. Çünkü bir taraftan mali destek veriyorsunuz, harcama çekleri devam ediyor, işsizlik hakları devam ediyor. Öbür taraftan da diyorsun ki faizi ben yükseltiyorum. Tüketici tarafında neye neden oluyor? Mortgage faizleri yüzde altı buçuğun üzerine çıkmış durumda. İşte ev alma, borçlanmanı en düşük seviyede tut. Sen yine normal otonom tüketimini yap ama ben seni yine arkadan çok fazla boğmayacağım.
Destek vereceğim.
Desteklemelere de devam edeceğim. Aslında hani F E D'le beraber başta olmak üzere bu bizim Merkez Bankası için de aynı şekilde geçerli. E, parasal sıkılaştırma olurken mali politika, yani para politikasıyla maliye politikalarının eşgüdümlü yürümediği bir dünya düzenindeyiz. Ve bu böyle de devam edecek. Bunun nedeni de çünkü hükümetler yerine merkez bankaları hükümetlerin görevine soyundu. Çünkü hükümetler bu işi çözemiyorlar. Ve sadece en basit, en kestirme yol olarak da faiz art, ileriye dönük olarak borçlanmayı maliyetli hale getir.
Şimdi yeni bir başlık açıyorum. Ee, o başlıkta şöyle, e, özellikle Rusya'nın Ukrayna'ya karşı bu Ukrayna topraklarını işgal etmesi, bütün uluslararası hukuk kurallarına aykırı bir şekilde işgal etmesi ve Ukrayna'nın da aslında Rusya'nın bu işgalini hızlandıracak şekilde doğudaki o doğu bölgesindeki üç bölgede e, özgürlük hareketlerini, özerk bölgelerin bağımsızlığını tanımayıp o özerk bölgeleri güç kullanması ve Rusya'yı kışkırtması, bu tamamen Amerika Birleşik Devletleri'nin dış politikasının sonucu.
Evet. Kesinlikle.
Ama şimdi açacağım başlık çok enteresan. Tam Melih abla gibi oldu böyle şimdi ama deyince kulakları çınlasın Melih Okur'un.
Kulaklarını çınlatalım.
Ama bunu yaparken bence Amerika Birleşik Devletleri'nin hedefi Rusya değildi.
Değil.
Amerika Birleşik Devletleri'nin hedefi Almanya'ydı. Çünkü güçlenen Almanya hem Amerika Birleşik Devletleri'ne olan ihracatını artıran bir ülkeydi, hem de Avrupa'da Amerikasız bir Avrupa'nın da liderliğine soyunduğu ve Amerika'nın Avrupa'daki gücünün de azalmasına sebep oluyordu. Almanya'nın burada özellikle gaz konusundaki sıkışıklığı, Alman ekonomisinin bugün içinde bulunduğu durum Amerika Birleşik Devletleri'nin çok işine yaradı. Çünkü Amerika dedi ki bak ben olmadan Avrupa ayakta kalamaz. Nasıl bakarsınız bunlara?
Ama sen bir söyleyecek söz bırakmadınız. <laughs> Hani başlık açayım dediniz, o kadar detaylı belirttiniz ki.
Ama bu yani sonuçta bugünkü politikalar bu, baktığın zaman tepeden bu değil mi?
Net nok yani altına imzamı atarım ama zaten bu e, hani e, Amerika'nın İkinci Dünya Savaşı'nda yani Avrupa'yı kurtaran kimdi? Birleşik Devletler'di. E zaten tarih boyunca onların böyle bir e, içlerine sinmiş bir Amerika var zaten.
NATO'yu kuran Birleşik Devletler.
Kesinlikle. E, zaten o e, hani D-Day'in de devreye girmesinde Amerika İtalya üzerinden Sicilya'dan devreye girmeseydi hani şu anda çok farklı bir Avrupa görüyor olacaktı. İşte Amerika neden Avrupa içinde bu önemli? Çünkü insanlar anlamıyor. Farklı kıtalarda Amerika neden Avrupa'nın içinde? İşte bu tarihi süreçten dolayı içinde ve en önemlisi de zaten Amerika'nın Rusya ile çok bir etkisi yok. Zaten Rusya şu anda teknik olarak Ukrayna'yı e, savaşında başarılı olup olmaması da değil, kenar kuşak tarafında bir hakimiyet kurmaya çalışıyor ve en önemlisi de stratejik bölgelerle Karadeniz'e açılımının eski döneme göre daha fazlasını yaptı mı yaptı. Aslında savaş anlamında şu anda Rusya Karadeniz'e açılım konusundan dolayı daha başarılı bir halde. E, gaz savaşlarından dolayı Amerika çok güzel bir şekilde Rusya'yı tetikledi, Avrupa'yı tetikledi. Neden? Çünkü L N G ihracatından dolayı.
Şimdi ikinci toparlamayı Tuğberk Hocam'dan isteyelim. Ee, şimdi bir taraftan para, bir taraftan petrol, bir taraftan Amerika seçimleri.
Çok bilinmezli denklem.
Çok bilinmezli denklem. Ve L N G'yi söyleyince ben direkt petrole zaten penceresini açtım.
Tabii. Aslında yine burada iş dönüyor dolaşıyor Çin tarafına. Sıfır Covid politikasından çıkacaklar mı, çıkmayacaklar mı? Çıkmazlarsa yüzün altında baskılanma devam. Çıkacak olurlarsa yüz artık yeni dip seviyesi olur. yüz on yüz yirmi bantlarına doğru bir hareket olur eğer Çin normalleşirse. Bir de bunun üzerine iki bin yirmi üç Mart'tan sonra F E D faizdeki tepeyi gösterdikten sonra pas geçmesi, ara vermesi, yıl sonuna doğru da indirimli. Bu da zaten ekonomik aktiviteyi tekrar tetikleyeceğinden dolayı petrol fiyatlarına bir negatif yönlü daha etki olacak. Tabii işte bu noktada petrol fiyatları yukarı giderken Rusya sizin bahsettiğiniz şekilde ilk etaptaki kayıplarının kazanımlarını tekrar alma potansiyeli olacak ama işte burada da Amerika başta olmak üzere buna izin verilecek mi, verilmeyecek mi? Biden e, tekrar OPEC'e müdahale edip işte hani petrol fiyatlarını o anki seviyeye göre Rusya'nın lehine olmayacak şekilde müdahale ettirecek mi, ettirmeyecek mi? Hani karar ağacında stratejileri oluştururken gerçekten çok fazla olasılıklar var. Yani çok net bir şekilde şu yön zaten finansal piyasaların doğasına da aykırı yani. Bir şey çok net bir yön gösteriyorsa hani oraya çok Fazla dikkatle bakmak lazım.
Ama büyük bir ihtimalle Cumhuriyetçiler Temsilciler Meclisi'ni alacak. Senato'da, Senato'da demokratların hakimiyeti sanki devam edecek gibi ama Cumhuriyetçilerin Temsilciler Meclisi'nin çoğunluğunu alması Biden'ın elini kolunu bağlayacak.
Gibi gözüküyor aynen.
Önümüzdeki iki yıl boyunca daha e, nasıl bir F E D göreceğiz?
Şimdi aslında
Mesela bu yarından itibaren mesela nasıl bir F E D? Aralık ayında, Kasım ayında nasıl bir F E D göreceğiz mesela?
aslında Biden hani ilk yüz güne de baktığımız zaman da ne yaptı? Hani ortada yapılan bir şey de yok. Yani enflasyon var dedi. Bütün suçu enflasyona atıyor.
Dış güçlerde de
Görevi de bir şeyler diyor. Görevi de Fed'e atıyor. Yani yaptığı bir şey var mı şu anda hani Amerika tarafında? Çok fazla pozitif yok.
para bastı, dağıttı dokuz trilyon dolar.
Dış politikada bir şey yok. İç politika tarafında bir şey yok. Amerikalıların refah seviyesini arttırdığı herhangi bir uygulama var mı? Yok. Hani yüz günde geçtik. Neredeyse iki yıllık dönem var. Ortada hiçbir şey yok. Adamın sağlığı bile bozuldu <laughs> iki yıl önceki döneme göre. Şimdi yarınki enflasyon verisi gözler manşette. altı buçuk bekleniyor. altı buçuğun aşağısında geldiği zaman da tamam on dört Aralık toplantısında elli baz puan faiz artışı devreye girebilir. Manşete, daha sonra manşete döner enflasyonda sekizin altı yedi nokta dokuz bekleniyor. yedi nokta dokuz ve aşağısı gelirse aralığı bir etap daha teyit eder. Veyahut da bunun tam tersi senaryoda çekirdekte altı buçuğun üzerinde bir hareket, bir önceki veri olan altı nokta altının üzerinde bir hareket, manşette bir önceki veri olan sekiz nokta ikinin üzerinde yukarı yönlü bir hareket. O zaman deriz ki dur F E D elli değil, önden yüklemeli yap, Aralıkta belki yetmiş beş potansiyelini açmış olacak. İşte bunları görmeden Fed'in hani daha şahin, daha güvercin olacağını söylemek biraz zor ama şu söylenebilir: iki bin yirmi üç Mart Nisan'ına kadar F E D faiz arttırmaya devam edecek.
Zaten Ocak'ta toplantı yok. Şubat ve Mart'ta yirmi beşer baz puan.
Ocak'ta toplantı yok.
Hocamız da geçen haftalarda söylemişti onu. Ee, peki e, aslında seçimden daha çok yarınki enflasyon rakamı belirleyecek piyasayı.
Tabii çünkü algıyı belirleyecek. Tamam, F E D yönlendirmeyi yaptı. Ben enflasyon düşene kadar faiz artıracağım dedi. Kümülatif sıkılaştırma dedi. yetmiş beş beklentilerini indirdi elli beklentisine. Sonra Powell ne dedi? Ya dedi faiz arttırımlarına ara vermek için henüz dedi çok erken dedi. Piyasanın algısını bozdu. Ama bütün bu kötülüklere rağmen piyasa hala göreceli güvercin değil de göreceli daha az şahin bir F E D fiyatlaması yapıyor ki S and P üç bin sekiz yüz seviyesi üzerinde kalıyor ki burada önemli bir ayrışma var. Amerikan on yıllığı yüzde dördün üzerinde dört yirmi dörde giderken de S and P yükseliyordu.
Hı hı.
dört yirmi dörtten geriledi dört onlara, şu anda da işte dört ondan dört yirmi bandına doğru hareket ediyor. S and P yine yukarı yönlü gidiyor.
Hı hı.
Yani Amerikan getirileri yukarı yönlü giderken Amerikan endekslerinde yukarı yönlü gitmesi demek ki risk algısında bir şeylerin değiştiğini gösteriyor. Bu da kuvvetle muhtemel daha az şahin.
Dolar endeksinde de bir yüz dokuza gerileme var mesela bu saatle itibariyle. yüz onun altına gerilemiş vaziyette.
Aynen. yüz onun altında işte Euro tarafında E C B'nin belki tekrar yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışı tartışmaları, şahin açıklamalar devreye girdi. Hani hep konuşulduğumuz, konuştuğumuz şekilde Putin'e rağmen dip görüldü mü? Evet, Putin'e rağmen Euro dolar paritesinde o sıfır doksan beşte sıfır doksan yedinin altında yeni düşük yakmadı.
Şimdi bakalım burada da yarınki enflasyon verisi, dolar endeksi Fed'e bağlı olarak birin üzerindeki hareket, yani o yüz günlüğünün üzerindeki kalıcılık devam edecek mi etmeyecek mi o belirleyecek. Sanki kalma potansiyeli daha fazla gibi ama tabii hani bu da euro dolar paritesinde iş bitti, burası dip, buradan yukarı yönlü trend başladı, momentuma dahil olun değil.
Kolay kolay olacak gibi gözükmüyor. Son cümle olarak ne söylersiniz Tuğberk Hocam?
Enflasyonu görelim. Ondan sonra Fed'i anlamaya devam. beşte mi tepe, altılarda mı tepe? İnşallah Mart Nisan'da görmüş oluruz o tepeleri.